Merhaba. Duyduklarınıza inanamayacağınız bir programla yine karşınızdayız. En önemli şeyi söyleyerek başlıyorum. Hani sabahları kahve içeriz ya, aslında ondan daha fazla uykumuzu kaçıracak bir şey var. İnanamayacaksınız. O ne mi? Tabii ki elma. Kağıt para sanıldığı gibi kağıttan yapılmaz. Neyden yapılır biliyor musunuz? Pamuktan. bin dokuz yüz elliden önce ise kenevir, ağaç kabuğu ve marihuana yaprağı kullanılarak yapılırdı. Donald Duck çizgi filmleri Finlandiya'da yasaklanmıştır. Nedenini hiç sormayın. Aklım almıyor. Çünkü nedeni kahramanların don giymemesidir. Tembelliğiyle bilinen koalalar günün ortalama yirmi iki saatini uyuyarak geçirmektedir. Ah, insanın canı koala olmak istiyor değil mi? Sabahları kalktığınızda boyunuz tam bir santimetre daha uzun olur. Biliyor muydunuz? Ve olmasını hiç istemeyeceğiniz bir şey. Her gün doğan çocukların ortalama on ikisi yanlış anne babaya verilmektedir. Sivrisinek. Sivrisineklerden hepimiz nefret ederiz değil mi? Sivrisinek kovucu spreyler sinekleri kovmuyor. Aslında bizi gizliyor. Sivrisineğin alıcılarını bloke ederek bizim orada olduğumuzu anlamamalarını sağlıyor. Sivrisineğin kulağımıza işkence gibi gelen vızıltısı var ya, vızıltı sesi. Bu vızıltı sivrisineğin saniyede beş yüz kez kanat çırpması yüzünden oluştuğunu biliyor muydunuz? Beethoven, kulağımıza harika melodiler sunan ünlü besteci. Beste yapmadan önce ne yaparmış biliyor musunuz? Kafasını soğuk suya sokarmış. Ah, en sevdiğim çerezlerden biri, kaju. Kaju olarak bildiğimiz çerez aslında kaju meyvesinin sapıymış. Çok ilginç. on sekiz Şubat bin dokuz yüz yetmiş dokuz tarihinde Sahra Çölü'ne kar yağmıştır.
Uzayda yenen ilk yiyeceği kimler bilecek bakalım. Bekliyorum. Üçe kadar sayacağım ve cevabı vereceğim. Ama önce kim bilecek bakalım. Uzayda yenen ilk yiyecek bir, iki, üç. Elma püresiymiş. Ben de çok şaşırdım. Belki de o kadar uzun bir yolculuktan sonra uyanabilmek için elmayı tercih etmişlerdir. İşte size en önemli bilgilerden biri. Soğan doğrarken hepimizin gözleri yaşarır değil mi? İşte size bir yöntem. Soğan doğrarken sakız çiğnemek göz yaşarmasını önlermiş. Çok garip. Neden böyle olduğunu açıkçası hiç anlamadım. Ama otomobil sayısı insan sayısından üç kat daha hızlı artmaktaymış. Salatalık mı? En sevdiğim şeylerden biri. Oysa salatalığın yüzde doksan altısı suymuş. Laf aramızda kalsın. Bu kalemunların dilleri vücutlarından iki kat daha uzunmuş. Ha, aklınız almayacak. Doktorların kötü yazıları nedeniyle yılda yedi bin kişi hayatını kaybetmekteymiş. Dünyanın en sessiz odası eksi dokuz desibelmiş. Burada bir insan damarında akan kanın sesini bile duyabilirmişiz. Aa, çok ilginç. Zebraların derisi siyah beyaz değilmiş. Beyaz derilerinin üzerinde siyah çizgiler yer almaktaymış. Kulaklarınıza bir kez daha inanamayacaksınız. Kuşların tüyleri elektriği geçirmezmiş. Bu yüzden yıldırım çarpması riski taşımazlarmış. İşte size çok garip bir şey daha. Yıldırım bile erkekleri sevmiyor. Erkeklere yıldırım çarpma olasılığı kadınlara göre altı kat daha fazlaymış. Bir önce söylediğimizde kuşlara yıldırım çarpması mümkün değildi. İnsanın kuş olası geliyor. Maymunlar her yıl uçak kazalarından daha fazla insanın ölümüne neden olmaktaymış. Uyanık olduğumuzda beynimiz küçük bir ampulü çalıştıracak kadar elektrik üretmekteymiş. Aman Allah'ım! Bir insanın ağzında bulunan bakteri sayısı dünya nüfusundan daha fazlaymış.
Aa, kulaklıkla bir saate yakın bir şeyler dinlemek kulaktaki bakteri sayısını yüzde yedi yüz arttırmaktaymış. Bence kulaklık yerine bir insanla sohbet etmekten vazgeçmeyin derim. Eyvah! Bir köpek balığı yüz milyon damla deniz suyu içindeki bir damla kanı ayırt edebilirmiş. Penguenler sadece yürümeye başlarken ve durmak için enerji harcarmış. Bu nedenle uzun mesafeler boyunca yürüyebilirlermiş. Araba trafiğinden kurtulmak için en iyi yöntem. Ben en iyisi penguenleri seyredeyim biraz. Dünyanın en hızlı uzayan bitkisi bambuymuş. Ve bir günde doksan santim uzayabiliyormuş. Sıcak su, soğuk sudan daha ağırmış. İnsan elinde en yavaş uzayan tırnak baş parmaktaymış. En hızlı uzayan tırnaksa orta parmaktaymış. Ah, insan içinde kaybolur. Neyden mi bahsediyorum? Ya da nereden mi bahsediyorum? Buckingham Sarayı'ndan. Tam altı yüz iki oda bulunuyormuş.